Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizler için eşit hacimlere, eşit kütlelere bölme soru tarzlarını birleştirdim. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz geldi. Şekildeki çuvallardaki kırk iki kilogram şeker ve altmış kilogram buğday birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde eş torbalara doldurulacaktır. Şimdi eş torbalara doldurulacaktır bakın. Eş torba demek ne demek? Yani bu ikisini, bu iki farklı kilogramı bölüştürüyorum, paylaştırıyorum ve eşit miktardaki torbalara paylaştırıyorum. O zaman ikisini de eşit oranda bölmem gerekiyor. Yani ortak bir bölene ihtiyacım var. O halde hemen kırk iki yazdım, altmış yazdım, çektim çizgimi. Başladık yine iki ile bölmeye. yirmi bir, otuz, ikisini ortak bölen üç var. Buradan yedi gelir. Buradan on gelir. Daha fazla ortak bölenimiz yok. O halde EBOB'umuz altı olmalıdır. Peki şimdi biz en büyük ortak böleni bulduk. Yani şuradaki eş torbaların kilogramı altı kilogram olacaktır dedik. Peki neden iki kilogramı almadık, üç kilogramı almadık da altı kilogram aldık? Sonuç olarak kırk iki sayısı ve altmış sayısı ikisi ortak bir şekilde iki kilograma bölünüyor. Yani benim bu eş torbalarımın kilogramı iki kilogram da olabilirdi. Ama ben altı kilogram aldım. En büyük ortak böleni aldım. Neden? Çünkü benden istediği olay şuydu. Bunun için en az kaç torbaya ihtiyaç olduğunu bulunuz. En az dediği için benim şuradaki torbalarımın kilogramını alabileceğim en büyük sayıyı almam gerekiyor. Bu da ne demek oluyor conconlarım? Tabii ki en büyük ortak bölen demek oluyor. O halde hadi bakalım kaç torbaya ihtiyacımız olduğunu bulalım. kırk ikiyi hemen şuradaki eş torbamıza bölelim. altıya böldük. Tekrar bölme işlemini yapmamıza gerek yok. Buradan yedi torba çıkar. Buradan hemen altmışı altıya bölmüştük zaten. on torba çıkar. O halde toplamda on artı yediden on yedi torbaya ihtiyacımız olur. kırk kilogram nohut ve altmış beş kilogram bulgur birbirlerine karıştırılmadan eş büyüklükteki torbalara doldurulacaktır. Bakın kilit noktamız ne? Eş büyüklükteki torbalara doldurulacaktır. Bu iş için en az kaç torbaya ihtiyaç vardır diyor. Şimdi bizim öncelikle yine ne bulmamız gerekiyor? Eş büyüklükteki torbaları bulmamız gerekiyor. O halde bakalım.
altmış beş kilogram bulgurumuz var, kırk kilogram nohutumuz var. Bakalım ikisini ortak bir şekilde kaç kilograma bölebiliyoruz? İkisini de ortak bölen bir sayı beş geldi benim aklıma hemen. sekiz çıktı buradan. Buradan on üç çıktı. Daha fazla ortak bölenimiz olmadığı için EBOB'umuzu beş kilogram olarak bulmuş olduk. Yani şuradaki eş büyüklükteki torbanın bir tanesinin alabileceği kilogram beş kilogrammış çocuklar. O halde ben bu kırk kilogram nohutu beş kilogramlık torbalara paylaştırırsam buradan kırk bölü beşten sekiz torbamız çıkar. Buradan da altmış beş bölü beşten on üç torbamız çıkar. O halde toplamda on üç artı sekizden yirmi bir torbaya ihtiyaç vardır. Cevabımız D şıkkı. Aşağıda verilen iki varilin birinde yüz on iki litre, diğerinde yüz yirmi altı litre iki farklı cins yağ bulunmaktadır. İki varilimize de baktık. Birinde zeytinyağı, birinde ayçiçek yağı varmış. Tamam. Varillerde bulunan yağların tamamı birbirine karıştırılmadan eşit hacimdeki şişelere eksiksiz bir şekilde doldurulacaktır. Buna göre bir yağ şişesinin hacmi en fazla kaç litre olmalıdır? Şimdi biz şuradaki eşit hacimdeki şişeyi bulmak için ne yapmalıyız çocuklar? Tabii ki ikisini eşit bir şekilde bölmeliyiz. Yani en büyük ortak bölene ihtiyacımız var. Hemen iki ile bölme işlemimize başlayalım. elli altı geldi, altmış üç geldi. elli altı ve altmış üç ortak bir şekilde yediye bölünür dedik. sekiz geldi, dokuz geldi. yedi çarpı ikiden EBOB'umuz on dört oldu. Demek ki ben bu iki varili on dört litrelik eşit hacimdeki şişelere eksiksiz bir şekilde doldurabilirim. O halde sorumuzun cevabı bir şişenin hacmi en fazla on dört litre olmalıdır. Aşağıda verilen iki varilin birinde yüz dört litre, diğerinde yüz yirmi litre iki farklı cins yağ bulunmaktadır. Varillerde bulunan yağların tamamı birbirine karıştırılmadan eşit hacimdeki şişelere eksiksiz bir şekilde doldurulacaktır. Şimdi hemen şu eşit hacimdeki şişelere dediği kısmın altını çiziyoruz. Bizim her zaman kilit noktamız eşit olan şey neymiş? Eşit olan şey şişenin hacmiymiş. O zaman ben bunu bulmak için şu iki farklı miktarın en büyük ortak bölenini almalıyım. iki ile başladık bölmeye. elli iki geldi, altmış geldi.
yirmi altı geldi, otuz geldi. Hala ikiye bölünüyorlar. on üç geldi, on beş geldi. Daha fazla ortak bölenimiz yok. Burada işlemimizi sonlandırıyoruz. iki çarpı iki çarpı ikiden E B O B'umuzu sekiz olarak bulduk. Yani biz eşit hacimdeki şişelerin bir tanesinin hacmini bulmuş olduk. O zaman yüz dört litre zeytinyağını sekiz litrelik şişelere paylaştırıyorsam eğer buradan çıkacak olan şişe sayısı yüz dört bölü sekizden bakın burada zaten yapmıştık işlemi, on üç şişe olacaktır. yüz yirmi litrelik ayçiçek yağını yine sekiz litrelik şişelere bölmek için on beş tane şişeye ihtiyacım olur. Toplamda on üç artı on beşten cevabımız yirmi sekiz şişe, yani C şıkkı. Şekilde verilen iki farklı zeytinyağı birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde hacmi litre cinsinden tam sayı olan eşit hacimli şişelere doldurulmak isteniyor. Bunun için en az kaç şişe ihtiyaç olduğunu bulunuz. Yine kilit noktam nedir çocuklar? Bu iki farklı litreyi eşit hacimli şişelere doldurmak istiyorum. O halde ikisinin de en büyük ortak bölenine ihtiyacım olacak. seksen iki ve yüz yirminin ortak bölenini bulalım. iki ile başladık. kırk bir geldi, altmış geldi. kırk bir asal bir sayı. E burası da kırk birin bir katı olmadığına göre daha fazla ortak bölenimiz yoktur. O halde eşit hacimli şişelerin bir tanesinin hacmi iki litre olacaktır. Bizden istediği ne? Bunun için en az kaç şişe ihtiyaç olduğunu bulunuz demiş. Şimdi ben seksen iki litreyi iki litrelik şişelere doldurmak istiyorsam seksen iki bölü ikiden burada kırk bir tane şişeye ihtiyacım olacak. Yine yüz yirmi litrelik zeytinyağını da iki litrelik şişelere bölersem buradan da altmış tane şişeye ihtiyacım olacak. Toplamda kırk bir artı altmıştan yüz bir tane şişeye ihtiyacımız olur. Aras Bey aşağıda görseli verilen torbalarda bulunan ve üzerlerinde kütleleri yazan A ve B marka fasulyeleri poşetleyerek satışa sunacaktır. Aras Bey eşit kütlede fasulye alan poşetler kullanarak torbaları satışa hazır hale getirmiştir. Buna göre Aras Bey bu işlem için en az kaç poşet kullanmıştır? Şimdi bakalım, yine bizden istediği şey eşit kütlede fasulye alan poşetler kullanması. O zaman yine şuradaki elli altı kilogramlık fasulye ve kırk iki kilogramlık fasulyenin E B O B'unu bulmamız gerekiyor.
ikiye bölünmezler, üçe bölünmezler, beşe bölünmezler, yediye geçtik. Buradan dört geldi. Buradan üç geldi. Demek ki EBOB'umuz yedi çarpı ikiden on dört olmalı. Ama bizden istediği en az kaç poşet kullanmıştır? Şimdi bizim bulduğumuz şey eşit kütledeki poşetler. O zaman bir poşetin kütlesi on dört kilogramsa A marka fasulye için kaç poşete ihtiyacı olur? elli altı bölü on dörtten dört poşete ihtiyacı olur. Yine bakalım B marka fasulye için kırk iki bölü on dörtten üç poşete ihtiyacı olacaktır. O zaman Aras Bey üç artı dörtten toplamda yedi poşet kullanmıştır. Cevabımız A şıkkı. Bir bakkal farklı kalitedeki otuz litre ve kırk iki litre zeytinyağını birbirine karıştırmadan elindeki yeterli büyüklükteki özdeş yirmi bir boş şişeye her şişedeki zeytinyağı eşit hacimde ve litre cinsinden tam sayı olacak biçimde dolduracaktır. Buna göre doldurma işi bittikten sonra bu bakkalın elinde en fazla kaç tane boş şişesi kalır? Şimdi yine bakalım, farklı iki tane litremiz var. Bu iki farklı litreyi biz eşit hacimdeki şişelere paylaştırmak istiyoruz. O halde hemen otuzun ve kırk ikinin en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. iki ile başladık bölmeye. on beş, yirmi bir, ikisi ortak bir şekilde üçe bölünür. beş geldi, yedi geldi. Daha fazla ortak bölenimiz olmadığı için ebob iki çarpı üçten altı çıkar. O halde buradaki her bir şişenin hacmi altı litre olmalı. Bizden istediği şey şu. Bakkal doldurma işini bitirdikten sonra elinde en fazla kaç tane boş şişe kalır? Şimdi altı litre zaten şişelerin alabileceği en büyük hacmi söyledik biz en büyük ortak böleni bularak. O zaman otuz bölü altıdan beş şişeyi kullanmış olduk. Şuradaki zeytinyağı için. kırk iki litrelik zeytinyağı için de kırk iki bölü altıdan yedi şişe kullanmış olduk. Toplamda on iki şişe kullanmış olduk. Burada soruda bize verilmişti. yirmi bir tane boş şişe vardı. Demek ki bakkalın elinde kalan şişe sayısı yirmi bir eksi on ikiden dokuzdur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.